Sevgili dostlar, merhaba. Çok Hızlı Gündem'in bir diğer programında yine birlikteyiz. Bugün birkaç husus var dikkatimi çeken, onlara dair konuşmak istiyorum. İlki HDP, PKK uzantısı HDP'nin Genel Başkanı TUNCER Bakırhan'ın korucularla ilgili ettiği laflar. Böyle aklı sıra aşağılamaya çalışmış işte, çobanlık yapacaklar daha onurlu bir iştir falan diye. Birincisi şunu görüyoruz. Bunlar için örgütlerine dahil olmayan Kürt de düşmandır. İkincisi, bu işi çok önemsiyorum ben. Burada biliyorsunuz ben defaatle koruculara dair fikirlerimi dile getirdim. Çok eski zamanlardan beri TamgaTürk kuruldu kurulalı korucular bizim hassasiyetlerimizden birisini hep teşkil etti. Her zaman onların haklarını, onların meselelerini dile getirdik. Öyle ki bir önceki çözüm sürecinde korucuların başına gelenler sanki ben de korucuymuşum gibi yahut babam korucuymuş gibi beni hala sinirlendiriyor, öfkelendiriyor. Gün aşırı arkadaşlar o dönemde örgüt bir başka korucuyu infaz ediyordu. Üzerine yafta falan astıkları da oluyordu. Yani güya cezalandırıyorlardı sözde kendi adaletleri perspektifinden. Niye bu kadar önemsiyorum? Şimdi evet, biz teröre karşıyız, PKK'ya karşıyız. Bunun için eylemler yapıyoruz, söylemlerde bulunuyoruz, mücadele ediyoruz ama işin şöyle bir tarafı da var. Ben Ankara'dayım. Yani konforlu bir hayat yaşıyorum. Baktığın zaman evet, Ankara'da terör eylemleri yapıyor PKK ama örgüt benim hayatımın her veçesine hakim değil. Yani sokakta yürürken, işime gelirken, çalışırken, evimde yatarken örgütün nefesini ensemde hissetmiyorum. Fakat o insanlar hissediyorlar ve hani şeyi çok severim ben, Orhan Şaik Gökyay'ın Bu Vatan Kimin şiirini. Orada der ki sencileyin, yani senin gibi hasmı rüyada değil topun namlusundan görenlerindir der. Bu insanlar hasmı bizim gibi rüyada görmüyorlar. Topun namlusundan görüyorlar ve üstelik AKP'nin ve AKP devletinin politikaları sebebiyle Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da örgütün fiili bir hükümranlığı var. Yani AKP devlete kayıtsız, şartsız ve şeriksiz, yani ortaksız ait olması gereken egemenliği orada PKK ile bilerek bölüşüyor. PKK'ya bir alan açıyor. Gerek sınır kaçakçılığında olsun, gerek siyasi uzantısı üzerinden alan hakimiyetiyle olsun, siyasi hakimiyetle olsun, gerek ticaretle olsun, gerek elektrik kaçağıyla olsun, her neyse kaçak elektrik kullanımıyla olsun. Bu insanlar böyle bir ortamda örgüte meydan okudular ve bu insanlar canlarını ortaya koydular. Şunu düşünün, işte çolukları çocukları hala orada yaşıyor. Her an örgüt onların çoluklarını çocuklarını hedefe koyabilir. Siyasi uzantısı eliyle açıkladıkları üzere bu insanları zaten ikinci sınıf hatta beşinci sınıf görüyorlar. Onların canlarını da kıymetsiz görüyorlar. Onları da onursuz görüyorlar. Dolayısıyla doğal hedef olacak oradaki korucular. Biz bizimle saf tutup bu kadar ciddi bir meselede kendilerini ve ailelerini tehlikeye atan bu insanları yalnız mı bırakacağız? Onları kaderlerine mi terk edeceğiz? Bunu yaptığımızda kendimize Türk demeye, Türk niyesi demeye devam edebileceğiz mi? Yani hatırlayın, bizim tarihimizde şeyler vardır. Kendisine sığınan tutsakları teslim etmek istemediği için yıkılan devletlerimiz var bizim ya da büyük yenilgiler yaşayan devletlerimiz var bizim. Yani bizimle kaderdaşlık edenleri vermeyeceğiz. Maalesef yani çok acı bir yerden örnek vereceğim ama benim içime çok dokunan bir şeydi. O yüzden hiç unutmuyorum. Barzani'nin Türkiye'ye bir meydan okuması vardı. Türkiye'ye bir Kürt kedisi bile vermeyiz diye. Bizim böyle olmamız gerekiyor arkadaşlar. Bizimle saf tutan kimseyi vermememiz gerekiyor. Türklerle saf tutmak tarih boyunca birçok farklı etnisite için hem gurur hem çıkar fayda getiren bir işbirliği olmuştu. Söz gelimi Çerkezler, Arnavutlar, Boşnaklar, Türklerle geliştirdikleri kader birliği sayesinde kendileri de geliştiler. Kendileri de bundan fayda sağladılar. Bu yüzden bu etnik kökenlerden birçok insan Türk milliyetçisi oldu. Ben bu insanların hepsini tanıdım. Olmalarının arkasında bu tarihi hakikat vardı, bu tarihi mekanizma vardı. Aynı şekilde Zaza asıllı, Kürt asıllı Türk milliyetçileri var. Ben bu insanlarla tanıştım. Bu insanların hikayelerini dinledim. Bu insanların arasından gazi olanlarla ahbaplık ettim ben. Dolayısıyla bu iş benim için bir Türk milliyetçisi olarak inanılmaz önemli bir iş. Hele ki bu insanlar aynı zamanda kendi etnisitelerinden diğer insanlarla bir kavgayı göze alabiliyorlar. Ne için? Türklerle kader birliği yaptıklarına inandıkları için. Dolayısıyla bence çok kıymetli davranılmalıdır onlara. Mutlaka aralarında iyisi vardır, kötüsü vardır. Ya her insan gibi, her meslek kolunda olduğu gibi, her kesimde olduğu gibi. Fakat hepsi son tahlilde bizimle kader birliği yapmış insanlar bunlar. Biz bugün bizimle kader birliği yapanları örgüt insafına terk edersek, bırak ileride bizimle kader birliği yapacak yeni insanlar bulmayı, Türkleri dahi ortak hareket etmeye, birlikte hareket etmeye ikna edemeyiz sevgili dostlar. Bu yüzden bu işi çok önemsiyorum. Bütün Türk milliyetçilere çağrımdır. Korucuların arkasında duracağız. Korucular bizim yoldaşlarımızdır, müttefiklerimizdir. Korucularla biz aynı kavganın aynı safındayız sevgili dostlar. Onlara lütfen sahip çıkın. İkinci husus, Boğaziçi Üniversitesi eylemlerinde bir açıklama yapıyor İstanbul Valisi Davut Gül. 13 polisimiz 5 metrelik çukura düştü diyor. Bu arada polisin bu tarz iddiaların hiçbirisi ispatlanmadı. Baltayla saldırdılar, asit attılar falan. Bu da öyle bir iddia yani hep valiler iddia ediyor. Nedense dezenformasyon yasaları falan filan var ya, onlara işlemiyor niyeyse. Hiç onlara o teyit mekanizmaları işlemiyor. Fakat aklıma bir şey daha geliyor. Çukura mı düştü bu polisler? Kardeşim, bir üniversitede inşaat çukurunun ne işi var? Diyelim ki orada bir gerçekten inşaat lazım. Bu inşaatın izni alındı mı? O çukurla ilgili yasanın ve yönetmeliklerin öngördüğü tedbirler alındı mı? 13 tane polis bir çukura düşebiliyorsa demek ki alınmamış demektir. Çok net. Dolayısıyla İstanbul Valisi neden Boğaziçi Üniversitesi rektörünü dava etmiyor? Polislerinin kıymeti yok mu? Madem 13 tane polis bir çukura düştü, yaralandı. Hiçbirimiz 13 tane kamu çalışanının böyle bir şekilde yaralanmasını istemeyiz herhalde. Hele ki onlarla mesai yapan valiler, emniyet müdürleri hiç istemez diye düşünüyorum. Neden buna sebebiyet veren, o çukuru açan makamı dava etmiyorlar? Buradan polislere sesleniyorum. Bizim epey polis izleyicimiz var. Yani bizi mahkemeye götüren polis izleyicimiz çıkıyor. İmza vermeye gittiğimiz yerdeki polis izleyicimiz çıkıyor. Onlara sesleniyorum. Bakın, sizi bu kadar umursuyorlar. Sizi sadece muhalifleri yok etmek için, muhalifleri dövdürmek için kullanacakları bir paralı asker güruhu olarak görüyorlar. Oysa siz öyle değilsiniz. Sizler birer kamu personelisiniz. Üstelik üniformalı, gerekirse can alma yetkisi olan çok önemli bir mesleğin bünyesinde kamu personelliği yapıyorsunuz. Sizin bir izzetinizin, şerefinizin olması icap eder. Ancak size böyle yaklaşmıyorlar. Size ihmal edilebilir yaklaşıyorlar demektir. Eğer o çukuru açıp Polislerin oraya düşmesinde doğrudan ya da dolaylı olarak, taksirle ya da kastla dahli olanlara hesap sormaya kalkmazlarsa. Ben şuna eminim, hiçbir polisi şey itmemiştir, öğrenciler itmemiştir. Polisler düştüyse orada gerekli tedbir alınmadığı için düşmüştür. Son olarak bir anonsum var arkadaşlar. Bu benim için kişisel olarak çok önemli. Yeni şiir kitabım çıktı. Bir şey var, yani çok doğru bir laf değil bence ama biraz Maslow'un piramidi gibi. Amerikan kurucu babalarından yanılmıyorsam Thomas Jefferson söylüyordu. Diyordu ki biz savaşla meşgul olacağız ki çocuklarımız mühendislikle meşgul olabilsinler, torunlarımız da bu sayede edebiyat, felsefe gibi güzel sanatlarla ilgilenebilsinler diyor. Türkiye maalesef bir diğer bizim yazarımızın dediği gibi çocuklarına kendisinden başka bir şeyle meşgul olma fırsatı tanımıyor sevgili dostlar. İçimiz dışımız hep siyaset. TamgaTürk'te nefes alma alanımız biraz Ecce Homo videolarıydı. Onların da biraz fark ediyorsunuzdur. Frekansı azaldı. Çünkü hep siyaset konuşuyoruz, siyaset yapıyoruz. Aynı zamanda yani bu TamgaTürk kanalının ötesinde de bir mücadelenin içerisindeyiz arkadaşlarımızla birlikte. O yüzden bunlara zaman bulamıyoruz ama bunlar da hayatımızın bir parçası ve benim çok önemsediğim bir parçası. İskender Öksüz hocam bir gün şey demişti bana. Ya oğlum sen bayağı iyi şairsin dedi. Ben de hoca beni kolayına övmez. Ve dedim hocam hayırdır yani bana dair bir kanser teşhisi falan mı kondu bilmiyorum da hani böyle siz biliyorsunuz iyi davranmaya başladınız. Yok ulan dedi, geçen okudum şiirlerini güzel fakat dedi sen mendebur herifin teki olduğun için kimse dedi senden böyle ince düşünceli şiirler sadır olacağını düşünmüyor. O yüzden kimse seni kafasında şair olarak konumlandırmıyor. Takma isimle falan mı yazsan dedi. Yani o mendeburluğunu böyle takma isimle mi gizlesem? Biraz kafama yatmıştı ama sonra inat etmeye karar verdim. Kendi isimle edebiyat yazıp çizmeye ya da konuşmaya devam edeceğim diye. TamgaTürk'te de mesela bir dönem edebiyata çok ağırlık verdik. Özellikle Şiir Neden Gözden Düştü çeviri serisi, başka Harold Bloom'dan falan da çeviriler yapmıştık. Edgar Allan Poe'dan çeviriler yapmıştık. Çok güzel bir dönemdi. O dönemleri zaman zaman böyle yakalamak istiyorum. Şiir kitabımda inşallah buna vesile olur diyeyim. Bir de ayrıca bir özelliği var benim açımdan. Kendi köyümün mücavir alanının hikayeleri var. Bu kitap 4 bölümden oluşuyor. İlk bölüm, kitabı adını veren şiirin yer aldığı bölüm. Avşar Dağları'ndan Efemera isimli bir bölüm. Burada gerçekten yani çok mütevazı aslında bir coğrafyanın. İnce Mağara, Üç Evler, Ayranlık falan gibi yer isimleri de geçiyor. Bunlar çok küçük köylerdir. Çok küçük bir alandadır. Önemsiz de köylerdir yani Türkiye ölçeğinden baktığın zaman. Birkaç on kişinin yaşadığı köylerdir bunlar. Ama oralardaki hikayeler, oralarda dinlediğim, şahit olduğum, gördüğüm, duyduğum hikayelerle örülü sahnelerin yer aldığı şiirler var. Hatta oranın geçmişinden figürlerin kahramanı olduğu şiirler var ve bir tık korku edebiyatı formunda. Yani hani ne kadar korku edebiyatı demek doğru emin değilim ama böyle bir doğaüstü elementi var. Hani bana sorsanız ben köy gotiği derdim ona. Kırsal gotik ya da avşar gotiği derdim. Bir miktar doğaüstü böyle tuhaf mekanlar ve köy aristokrasisi var. Gotik'te çünkü böyle aristokrasi de önemli bir yer tutar. Bu açıdan da kendi o köyümün mütevazı ancak bana çok ilginç gelen hikayelerini bir nevi ulusal podyuma taşımak oldu. Bu açıdan da çok mutluyum. Ötüken'e de çok teşekkür ediyorum bu şeyle. Üçüncü şiir kitabım da oradan çıkmış oldu. Sizler de alır okursanız ve görüşlerinizi bildirirseniz bahtiyar olurum efendim diyeyim. Yarın yine görüşeceğiz. O zaman da kendinize iyi bakın.